Evet arkadaşlar, bugün videomuzu Zigana Dağı'ndan Maçka'ya doğru inerken çekeceğiz. Yoğun bir taraftar grubuyla da beraberiz. Hem onların görüşlerini alacağız.
Lay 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 lay.
Görüyorsunuz işte bunu.
Trabzon. Lay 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 lay.
Trabzon sevgisi had safhada.
Trabzon.
Evet, bundan sonra şimdi arkadaşlarla şu anda 6 kişi olarak Zigana'ya çıktık. Kendi aramızda konuşuyoruz. Halkın tabi konuştuğu gibi. Şimdi herkese tek tek söz hakkı vereceğiz. Trabzonspor'un transferleri, yaptıkları ve yapamadıklarının fikirlerini alacağız. İlk başta Cemil Özyurt'tan başlayalım. Çok kısa kısa alalım lütfen.
Trabzonspor'un şu anda yapmış olduğu transferler çok iyi bir transferler. Yalnız bu transferleri yaparken de Mehmet Ekici gibi bir orta saha oyuncumuz elimizde varken bunu satmak veyahut da başka bir kulübe vermek çok büyük bir yanlıştır. Mehmet Ekici'nin transferinde bir iyileştirme yaparsan Mehmet Ekici'yi daha iyi kazanır Trabzonspor. Ve
ama kendi gitmek istiyor maalesef.
Hayır, kendi Mehmet Ekici'nin ağzından kendi gitmek istiyor diye bir kelime duydunuz mu?
Ezbere konuşma da ya. Gitmek istiyor adam da.
Yani böyle bir şey yok. Mehmet Ekici'nin kendi ağzından böyle bir kelime çıkmadı.
Ben karşıyım.
Ben de
Mehmet Ekici'ye karşıyım.
Evet, ben de Taraftar olarak gitmesini istiyoruz artık.
Kendi gitmesi lazım. Trabzonspor'a İkinci yarı hiçbir şey yapmamıştır.
Yeter.
Ne asisti var ne golü var.
O kadar.
Sadece kendisini oynuyor.
Ha şunu söyleyeyim.
Kaptanlık bantını istemiyoruz.
Anıl'a ben şöyle katılıyorum. En son Fenerbahçe maçına gittik. Zaten tüm ekip gittik.
Evet.
Herkes oradaydı. Sahanın en iyisi Mehmet Ekici'ydi ama bugün diyorum ki acaba Fenerbahçe gitmek için mi yaptı bunu?
Aynen.
Ya en iyisi o ama kendisini oynuyor zaten ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar Mehmet Ekici gitmek istiyorsa Mehmet Ekici o Fener maçında kime top atacak?
Kaç maçtır aynı ya.
Kim vardı sizin?
Mehmet Ekici bir kere kendini nerede çizmiştir belli mi?
Sağ kanatınızda kim var? Solunuzda kim var? Forvet'te kim vardı ya?
O kaptanlık pazı bandını almadı ya, o zaman kendi gitmiştir zaten.
Mehmet Ekici bu takımda kalırsa maça gitmeyeceğiz.
Gidersek de yuğlarız. Akyazı'ya
O kadar.
Tamam arkadaşlar
çıkmayacak Mehmet
Bu arkadaşlar yanlış düşünceleri var.
bir dakika bir dakika bir dakika fikirlerinizi alacağım. Burak'tan başlayalım lütfen. Burak, sen de bir şey söyler misin?
Ya şimdi arkadaş, yani dediğiniz gibi Fenerbahçe maçında Mehmet Ekici'nin çok istekli olması Fenerbahçe'ye transfer olmak istemesinden kaynaklanır diye düşünüyorum ben de şu anda. Çünkü çok istekliydi. Bu gitmek istediğinden yana olduğu için çok istekli oynadı. Yani Mehmet Ekici şu anda Trabzonspor'da kalsa faydalı mı olur? Bence hayır. Çünkü artık bir yerde durmak, evet, bir yerde durmak istemediğiniz zaman orada ne kadar oynasanız da, ne kadar güller açsa etrafınızda gene bir iş başaramazsınız.
Kafa olarak bitmiş diyorsun.
Çünkü mutsuzsunuzdur orada.
Evet.
Yani bence Şu anda gitmesi en mantıklı olaydır ama bir de o Atıf'ın
Gitmesi en ideal.
Benim sesim yok.
Trabzonspor'da oynama olayı bence o çok sıkıntılı çünkü bu vatandaş buraya isteyerek gelmiyor. İşte Trabzon'da
Evet.
Ne kadar fayda verir.
Aynen öyle.
ben dahi futbolun içinde değilim belki ama amatörde bir şeyler yaptık zamanında. Trabzon'da Karadeniz Gazetesi'ni biz aldığımız zaman önce herkes bunu yapar. Bunu herkes yapar. Önce ön sayfanın resimlerine bakıp gazeteyi arkadan başlarız okumaya. Niye? Bu da içimizdeki Trabzonspor sevgisindendir.
Aynen.
Bu da içimizdeki Trabzonspor sevgisindendir. O yüzden Mehmet Ekici'nin bu takımdan şu anda gitmesi lazım. Zarar verir bu takıma kardeşim.
Doğru. Cem Bey siz ne diyorsunuz?
Yok ben ses yok ses.
Lütfen şuradan. Cem Bey lütfen.
Sesim yok sesim. Gerçekten arkadaşlar Anıl Bey alalım.
Tamam, o zaman Anıl lütfen senin yorumunu alabilir miyiz Anıl? Şu aradan.
Ya benim düşüncem Mehmet Ekici yani Trabzonspor'un orta sahası veya da herhangi bir takımın orta sahası bu takımın kalbidir. Kalp çalışacak ki takımda iş yapsın. Orta saha bitmiş. Şu anda Mehmet Ekici yani yanına birini koysan dahi bunu yönetemez. Maestroluk yapamaz. Takımı ileri taşıyamaz. Çünkü kafa olarak bu adam bırakmış.
Peki genel yapıya bakalım. Sadece Mehmet Ekici değerlendirmeden bir de Trabzonspor'un genel yapısı.
Genel yapı Trabzonspor'daki futbolcuların zaten seviyesi 3.
Alınanlar mesela.
lig topçusu. Ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar ben size katılmıyorum. Yanlış düşünüyorsun.
Yani bence bir saniye, bir saniye.
Trabzon'dan giden topçular niye Trabzonspor'a iyi futbol oynuyor da Trabzonspor'da bu topçular oynayamıyor ya?
Trabzonspor'da ne hangisi oynuyor?
Böyle seyircimiz olduktan sonra bu takım başarılı olamaz.
Hangisi oynuyor? Tamam, bana bir tane topçu söyle. Trabzonspor'dan gidip de başarılı olan bir tane topçu söyle.
Zeki Yavru Kayseri'ye gittiği zaman dediniz ki o bu Lampard.
Zeki Yavru. Evet.
Geldi Ya bırakın bu işleri arkadaşlar ya.
Kayserispor küme düşüyordu. Geçen sene. Geçen sene Kayserispor kaçıncı bitirdi?
Siz yanlış düşünceniz var ya.
Söyle bana.
Serdar Gürler var. Serdar Gürler.
Serdar Gürler bu sene top oynuyor. O da sadece o oynuyor.
Mustafa Yumlu Beşiktaş'a gol attı. Kral ilan ettiniz.
Evet.
Mustafa Yumlu bir hafta kötü oldu mu her türlü küfür ediyorsunuz ona.
Beşiktaş'a gol attı. Mustafa Yumru Beşiktaş'a ne zaman gol attı? Cemil abi 2000 kaç
5 sene önce. 5 sene önce.
2011'de.
senesinde 11'de atmadı.
Ya arkadaş,
11 senesinde şampiyonluk kadrosunda Mustafa Yumru ondan
Ondan sonra bizi gene yapar.
arkadaşlar kendi değerlerimizi bilmemiz lazım.
önce topçu olduğu zaman. Kendi değerlerimiz eğer Zeki Yavru Mustafa Yumru'ysa ben o değerleri bilmiyorum.
Kendi değerlerimizi. Yanlış düşünüyorsunuz. Ben
Fatih Tekke ve Gökdeniz'i ben biliyorum. Yusuf Yazıcı'yı ben biliyorum. Hayır, katılmıyorum.
Trabzonspor'un başına Ersun Yanal'ın geldiği zaman bu yanlış bir hoca dedim. Bu Muharrem Usta geldiği zaman yanlış
Muharrem Usta doğru başkan mı?
Şu anda usta
bir başkan dedim. Muharrem Usta geldiği zaman Trabzonspor'un başına ben ağladım.
Kim gelecek?
Bu Trabzonspor'un başarı yapacak bir hoca başkan değildir.
Evet. Evet.
Kendi reklamı için geldi Trabzonspor'un başına.
Tamam doğru doğru.
Olabilir.
Ama şunu şimdi
Olabilir de kendi değerlerimizle ne alakası var bu?
Hacı Osmanoğlu'nu bu seyirci çok arıyor, çok.
bir dakika
Şimdi gidip alacağız mahalleden
Yanlış
bir dakika.
topçu.
düşünüyorsunuz.
Hepinizin dediği doğru da yalnız bir şunu diyeyim.
Hayır, yanlış düşünmüyor. Bence siz yanlış düşünüyorsunuz.
Çözüm olarak Trabzonspor'a biz şimdi tamam evet yanlış şeyler oldu ama bugün yapılan baktığımız zaman
Trabzonspor tarihinde bu ligi bu kadar kötü görülmedi ya.
Trabzonspor'un kalitesindeki topçu bir tane topçu Trabzon'da sadece Onur Recep Kıvrak'tır. Başka da topçu yoktur.
Ben Onur Recep Kıvrak
Kimse konuşmaz ya.
Arkadaşlar bu
bir
da benim için Trabzonspor için
takım
dakika devam videolarımıza devam edeceğiz.
bitmiştir.